Merhaba sayın seyirciler. Ana bültenimize hoş geldiniz. Ben Eda Şenol. Bugün Uşak Üniversitesi İletişim Fakültesi Gazetecilik Bölümü 4. sınıf öğrencilerinin yapmış olduğu sosyal sorumluluk projeleri hakkında bir haber hazırladık. Haberimizi izliyoruz. Biz bu videoyu neden hazırladık size? Biz bir sosyal sorumluluk projesi için bu videoyu hazırladık. Önceliğimiz 7-18 yaş arası gençlerin müze kültürünü yeniden edinebilmeleri. Diğeri de tüm hedef kitlelerimiz aslında. Tüm herkesin buraya gelebilmesi, gezebilmesi, boş zamanlarını burada iyi değerlendirebilmesi. Önceliğimiz tabii ki birazcık da veliler. Boş zamanlarınızı burada değerlendirebilirsiniz. Çocuklarınıza daha verimli vakit geçirtebilirsiniz. Öncelikle sosyal medyadaki boş şeylerden ya da kafalarını dolduracak yanlış şeylerden uzak tutmanız için buralarda gezi düzenleyerek, hafta sonlarını, hafta içlerini değerlendirerek çok iyi zamanlar geçirebilirsiniz. Kültürel bir proje hazırlayan gençler, hazırladıkları videoların ve sosyal sorumluluk projelerinin uzun süre devam etmesini istiyorlar. Arkamızda görmüş olduğumuz canlandırma o meşhur tablolardan bir tanesi. Biz Cumhuriyeti böyle kazandık. En üst katında ise o resmin canlandırdıkları hali görüyoruz. Merhaba arkadaşlar. Burası Uşak Diorama Müzesi. 1922 Diorama Müzesi. Bugün buradaydık. Burası 12 katlı bir müze arkadaşlar. Her katında Kurtuluş Savaşı'ndan bugüne dek birçok anı bulundurmaktadır. Birçok önemli şahsiyet, Kuvayi Milliye'ye destek vermiş şahsiyetler vardır. Hepsini öğrenebilirsiniz buraya geldiğinizde. Burası pazartesi günleri hariç diğer her gün sabah 9 akşam 6 arasında açık. Yalnız içeriye girdiğinizde galoş giymek zorundasınız. Bunu önden bilgi olarak verelim sizlere. Burası veliler için de çok önemli bir yer. Tarihi olarak birçok şey öğretebilirsiniz. Bence hepiniz gelmelisiniz. Bir sonraki Haberimizi izledik. Bugünlük bizden bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar.